Türkiye'nin gündeminde erken seçim var. Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'da gazetecilerle sohbet ederken Ali Babacan bu iş böyle 2023'e kadar gitmez, işte bir erken seçim olur diye kendi beklentisini söyledi. Asıl Kemal Kılıçdaroğlu tabii Ali Babacan'dan önce Devlet Bahçeli'ye bir çağrıda bulunmuştu CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve demişti ki ey Devlet Bahçeli bak Türkiye'ye kötülük ediyorsun, işte ekonomi kötüye gidiyor, işler kötüye gidiyor, Türkiye'yi erken seçime götür diye bir çağrıda bulundu. Niye Recep Tayyip Erdoğan'a bulunmadı? Kemal Kılıçdaroğlu da Devlet Bahçeli'ye böyle bir çağrıda bulundu. Son dönemde hakikaten enteresan. Böyle Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok fazla böyle politik açıklama yapmıyor. Daha fazla dış politikaya yönelik açıklamalar yapıyor. Daha fazla hani uluslararası alanda konuşuyor. Ama böyle iç siyasete yönelik şeyleri daha çok MHP lideri Devlet Bahçeli söylüyor gibi. Yani böyle bir tablo var karşımızda. Malum MHP iktidarın ortağı ve böyle iç siyasete yönelik Devlet Bahçeli bir şey söyleyince o yapılıyor şeklinde bir görüntü var. Herhalde bundan dolayı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da Devlet Bahçeli'ye çağrıda bulundu. Türkiye'yi erken seçime götür diye. MHP lideri Devlet Bahçeli cevap verdi bugün grup toplantısında. Seçim isteği sipariş ve hezeyandır. Erken seçim tartışması boşuna emek ve nefes israfıdır. Bizim 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi Devlet Bahçeli. Ha tabii siyasette bir günde her şey değişiyor. Devlet Bahçeli bugün böyle söyledi ama bir ay sonra başka bir şey söyleyebilir. Bir ay sonra erken seçime gidelim diyebilir. Hiç belli olmaz. Bunun benzerlerini daha önce Türk siyasetinde gördük. Ama şu aşamada hakikaten Türkiye erken seçime gider mi? Mesela Habertürk Gazetesi yazarı Muharrem Sarıkaya gitmez demiş. Diyor ki Muharrem Sarıkaya, çünkü erken seçimin olması için ne ekonomi iktidarı devirecek ne de muhalefeti yukarı çıkaracak kadar kötü. Memurlar maaşını alıyor. Geniş kesimde zorluk çekse de karnını doyuruyor. Yani bir şekilde kör topal da olsa Türkiye idare ediyor. Bir de geleceğe dair bir umut var. Hakikaten yani işler düzelecek. Şimdi korona yüzünden böyle oldu. 3-5 ay geçsin, işte bir sene geçsin, her şey daha iyi olacak diye bir beklenti var insanlarda. Onun için hani halkta da böyle bir erken seçime gidelim talebi yok gibi bir gözlemde bulunmuş Muharrem Sarıkaya ve Ankara kulisinden aldığı bilgilerle böyle bir çıkarımda bulunmuş. Yani erken seçimi kim niye istesin diyor Muharrem Sarıkaya. Son dönemde anketlere baktığımız zaman da işte kimi anketler muhalefette oy artışı değil tam tersine oy azalışı olduğunu söylüyorlar. İstanbul Ekonomi Araştırma'nın anketi çok konuşuldu. İstanbul Ekonomi Araştırma'nın anketinde CHP'nin oyu %17'ye gerilemiş görüldü mesela. Bu ankete eleştiriler de çok geldi. Ama İşte şöyle diyenler, işte son dönemin parlayan yıldızı biraz daha Meral Akşener, İYİ Parti daha proaktif bir politika izliyor, daha aktif Meral Akşener. CHP biraz daha çekinik, pek bir şey söylemiyor, bir şey yapmıyor. Onun için o oy kaybı yaşaması normal diyenler de var. Ama muhalefetin işte erken seçim çağrılarını yapmaya başladığını görüyoruz ama Devlet Bahçeli şimdilik bu meseleye nokta koymuş durumda. Peki erken seçim olur mu? Vallahi şu aşamada olmaz bence. Çünkü ben iktidarın yerinde olsam erken seçime gitmeden önce birincisi bu interneti, internet yayıncılığını kontrol altına almak isterim. Çünkü gitgide televizyonlar daha az izleniyor. İşte bu tip mecralar, YouTube'du, podcast'lerdi, şunlar bunlar daha fazla dinlenir, izlenir oldu. Onun için ben iktidarın yerinde olsam, yani hazır rtük yeni işte sosyal medya yasası da geçti. Bu yasa uyarınca bütün işte sosyal medyada yayın yapan şirketler Türkiye'de bir ofis bulundurmak ve her mahkeme kararına uymak zorundalar. Malumunuz bununla ilgili bir yasa geçirildi. Yasa yürürlüğe girdi. Şimdi peyderpey uygulanmaya başlanacak. Ben iktidarın yerinde olsam önce tamamıyla bu internet yayıncılığında kontrol altına alayım. Tıpkı televizyonlar gibi. Ondan sonra seçime gideyim derim, değil mi? Yani böyle bir boş alan var iken neden iktidar seçime gitsin diye düşünüyorum ben kendimce. Şimdi en son bir Spotify gündemimiz var. Spotify ile bu yasa gündeme geldi. Hani internet yasası geçti. RTÜK'ün denetimi olacak internet siteleri ve mecraları üzerinden. Bu nasıl işleyecek diye merak ediyorduk. Nasıl işleyeceğini şimdi Spotify üzerinden göreceğiz. Bütün haber sitelerinde var. Muhtemelen pek çoğunuz gördünüz. Spotify'dan 72 saat içerisinde Türkiye'de bir ofis açması isteniyor. Açacak mı Spotify acaba? Bir ofis açmazsa ne olacak? Hakikaten şak diye kapanacak mı? Bunu RTÜK'ün CHP'li üyesi İlhan Taşçı'yla konuşuyorum. Şimdi RTÜK'ün CHP'li üyesi İlhan Taşçı'ya soracağım ben. Ya İlhan Bey, bu Allah aşkına Spotify size ne etti ya? Bunu niye kapatmaya?
Tabii bu aslında sadece Spotify'ı ilgilendiren bir mesele değil. İnternet üzerinden yapılan bütün yayınları kapsayan, geçtiğimiz yıl çıkan yasanın aslında sorunlarını yaşamaya başladığımız bir döneme işaret ediyor. Çünkü spesifik olarak tabii ki Spotify'ı konuşmamız gerekiyor. Çünkü onlar açısından saat geriye doğru kum saati işliyor. Perşembe günü süreleri dolacak, 72 saatlik süre. Ama genel olarak şunu unutmamamız lazım. Yani bu yasa niye çıkartılmıştı ve nasıl çıkartılmıştı? Yani şu anda RTÜK idaresinin kendisine hukuki dayanak yaptığı yasaya bakmamız lazım.
Evet.
Neydi bu?
Onu zaten çok konuşmuştuk. Yani işte diyor ki ben burada bana gel vergi öde, bir de burada ofis aç, benim mahkemelerimin her kararını uygula.
Evet.
Yani şunu kaldır, şu tweet'i kaldır deyince Twitter kaldırsın. Şu şarkıyı kaldırınca Spotify. Burada şey mi? Mesela şunu söylüyorlar. Son dönemde podcastler çok arttı ya.
Tabii.
Evet.
Podcastlerin önünü kesmek için mi?
Tabii asıl olarak aslında internet üzerinden yapılan bütün yayınlarda iktidarı rahatsız eden bölümlerini ayıklayabilmek için burada rtük bir enstrüman olarak kullanılıyor. Yasa bu şekilde dizayn edilmiş. Buradaki amaç zaten söylediğiniz gibi, yoksa hani şu şarkıyı çıkartın, bu şarkıyı çıkartın gibi bir dert olamaz. Çünkü baktığınız zaman Spotify'ın içerisinde AK Parti'nin müzik şarkıları da var, Erdoğan'ın şiirleri de var. Yani onu sansürlemeyecek rtük. Asıl oradaki hedef podcast'ler. Çünkü
Bir de ama şey var galiba son dönemde işte mesela bazı rapçiler işte Ezhel falan hani böyle daha politik şarkılar yapmaya başladılar. Yurt dışında yaşayan rapçiler var, onlar bile daha sert muhalefet yapabiliyor. Belki yeri gelecek o zaman onları da herhalde kaldırır.
Tabii yani artık yetkiyi aldıktan sonra rtük, yani onu nerede nasıl kullanacağını RTÜKçüler bile bilemez. Çünkü bazen RTÜK'ü de hani Sezai Karakoç'un bir şiiri var. Diyor ki kaderin de üstünde bir kader vardır. Tıpkı onun gibi RTÜK'ün de üstünde bir rtük vardır. RTÜK'ün iradesinin üstünde bir irade vardır. Oradan neyin geleceğini, o talepleri...
Hangi iradeden bahsediyorsunuz?
Tabii ki saraydaki iradeden söz ediyorum. Yani rtük dediğiniz bugün içinde Türkiye'nin bulunduğu siyasi iklimden bağımsız düşünülemez ki. Türkiye'deki siyasi iklim özellikle her geçen gün ağırlığını bütün yurttaşların hissettiği o siyasi iktidar iradesini tabii ki RTÜK'teki yönetimde fazlasıyla hissediyordur. Hissetmese bile bazen durumdan vazife bile çıkartabilir. Ama burada asıl karşı karşıya olunan durum şu. Baktığınız zaman internet üzerinde sürekli Türkiye'nin giderek artan bir baskısı var. Yani işte Wikipedia'nın kapatılışını biliyoruz. Öbür taraftan Twitter'ın karşı karşıya kaldığı durumu biliyoruz. Hepsinin de bir gerekçesi var. Yani bir şeyin yasal olması hukuki olduğu anlamına gelmiyor. Türkiye'deki en büyük karşı karşıya olduğumuz sorunlardan bir tanesi bu. Evet, yani şu anda bir yasa var mı? Var. Ama hukuka uygun mu? Kocaman bir soru işareti. Çünkü Spotify özelinde düşündüğünüz zaman binlerce insanın içeriğini bildiği ve o içeriğe ulaşabilmek adına abonelik yaptığı ve bunun karşılığında o şirkete diyelim tüzel kişiliğe ücret ödediği bir yapı var ve kamu otoritesi olarak siz çıkıyorsunuz, hayır bu yayını bu şekilde yapamayız. Peki neye göre yapacağız? Bunu örneğin Netflix'te gördük. Nasıl gördük? Hatırlayacaksınızdır. Netflix Türkiye'deki lisanslama sistemine dahil oldu. Yani bu şu demektir. RTÜK'ün dediklerine yasal çerçevede dedikleri olması gerekiyor tabii bu. Bunlara uyacağım dedi. Ne yaptı? Bir bakıyorsunuz kataloğundan filmler çıkartıyor. Ama ilginç olan şey şu, benim de itiraz ettiğim bu. Yani bunların radyo televizyon üst kurulu eliyle yapılıyorsa üst kuruldan geçmesi gerekiyor. Ama bir bakıyorsunuz kapalı kapılar ardındaki diplomasiyle yürütülüyor bu işler. Yani ikili görüşmelerle sürüyor.
Yani aslında Yapılan görüşmeden haberiniz yok CHP'li üye olarak. Öyle mi?
Hayır, yok. Sadece şey diye ayırmayın.
Yani böyle
CHP kontenjanından seçilmiş üye diye düşünmeyin. Emin olun AK Parti kontenjanından seçilmiş üyelerden haberi olmayan da vardır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne, yani biraz önce söylediğim RTÜK iradesinin üstünde bir irade var derken kastettiğim birazcık da bu. Ama mesela
değil mi? İletişim başkanlığından falan mı hallediliyor bazen böyle şey?
tabii ki yani sonuçta her basınla ilgili, daha doğrusu basın da demeyelim artık, görsel, işitsel, internet, bütün yayıncılık dünyasının tamamının saraydan yönetilmeye çalıştığını, sarayın izin vermediği hiçbir konuğun televizyonlara çıkmadığı, başlıkların atılamadığı bir Türkiye düzenini yaşıyoruz biz. Tabii ki RTÜK de bundan bağımsız hareket edemez çünkü yayıncılık dünyasını normalde düzenlemesi de gereken bir kurul ama daha çok denetim kısmını öne çıkartıyor. Denetleyen bir yapı var karşımızda.
Bir şey soracağım. Şimdi Spotify'dan kimseyle konuşuldu mu? Gelecekler burada ofis açacaklar mı? Ne olacak?
Evet, şimdi şöyle tabii ben RTÜK'ün işleyişi itibariyle şunu izleyicilerle paylaşmakta yarar var. Tabii ki üst kurul üyesi olarak doğrudan doğruya benimle temas kurmaları beklenmez. Ya da bir başka üyeyle sadece nezaket çerçevesinde ziyaretleri olabilir. Böyle bir ziyaretleri olmamıştır. Ama kurumsal olarak RTÜK kurumsal kimliğiyle iletişim noktasında da yayına katılacağım için bürokratlarla tekrar bir bilgi aldım. Şu ana kadar Spotify'ın RTÜK'le herhangi bir teması yok. Yani ne bir kontak kurmuş ne de bir belge, bilgi sunacağına ilişkin bilgi vermiş. Bunu şu açıdan söylüyorum. Dün ilan edildiği zaman, yani 72 saatlik süre verilen platformlar içerisinde örneğin Fox Play'de vardı. Dün RTÜK'le temas kurarak, kontak kurarak belgelerini ulaştıracağını şifai olarak iletmiş. Biraz önce de aldığım bilgi, bana verilen bilgiye baktığımızda da örneğin Fox Play belgelerini teslim etmiş gözüküyor şu anda. Bürokratların inceleme sürecine girmiş. O inceleme bittikten sonra büyük olasılıkla listede gördüğünüz yasaklanabilirsiniz, erişiminiz engellenebilir uyarısı yapılan listeden Fox Play'e çıkartılacak. Ama gidişe baktığımız zaman Spotify'ın bir kontağı yok. Daha da komik bir durum var aslında. Şimdi biliyorsunuz hani merkezi İsveç'te Spotify'ın. Türkiye'de temsilcisi yok gözüküyor. En azından RTÜK'ün muhatap aldığı ya da RTÜK'le iletişim kurmuş bir muhatabı yok. En son çare birazcık trajikomik de diyebilirsiniz ama RTÜK Spotify'a DM'den yürümüş. Ve <laughs> Spotify Türkiye hesabına direkt mesaj atmışlar. Yani böyle bir erişiminiz engellenecek, iletişim kurun bizimle diye. Ama hani yayına katılmadan önce sordum. Henüz bir iletişim kurabilmiş değiller. DM'lerine karşılık olmamışlar.
Şaşırmıştır adamlar. Şaşırmıştır adamlar.
Yani okuyorlar mı? Ondan da çok emin değilim artık ben gelinen noktada. Çünkü bir türlü iletişim kuramıyorlar.
Herhalde ya şimdi Spotify dünyanın her yerinde büyük bir, herkes buradan müzik dinliyor, bilmem ne podcast dinliyor falan filan.
Evet.
Spotify çok da umursamayabilir. İyi, Türkiye kapatırsa kapatsınlar, adama ne ki ya, koskoca Amerika'da bilmem kaç yüz milyon insan yaşıyor. Onlar hani o kadar da acayip inanılmaz vazgeçilmez bir pazar değil ki. Öyle değil mi? Ya Avrupa, Amerika yapar.
Yani ben tabii ki Türkiye o anlamda vazgeçilmez bir pazar değil ama sonuçta ticari bir işletme mantığıyla bakarsanız neden vazgeçsin? Yani soru bu. Şunun için vazgeçiyor aslında bence ya da bu kadar gözünü karartmasının altında yatan. Diyor ki ben dünyanın pek çok ülkesinde, yani baktığınız zaman İsveç'te, Norveç'te, Finlandiya'da, Amerika'da, İsrail'de pek çok ülkede merkezi de bulunan bir yapıdan söz ediyoruz. Şimdi pek çok Avrupa ülkesi ve Amerika kıtaya kadar uzanmış bir yapının ve kendi bildikleri sistem içerisinde, yani bugüne kadarki işletme biçimleriyle bir sorun yaşamıyorken Türkiye ile niye yaşıyoruz? Aslında karşılaştıkları durum Türkiye açısından, Türkiye gibi bir ülke onlar için şaşırtıcı geliyor. Bunun da altında yatan şey şu, özgürlüklere nasıl baktığımızla ilgili bir mesele. Yani Türkiye'nin özgürlüklere bakışı anlamında ben mesela Perşembe'yi çok önemsiyorum şu açıdan. Yani Spotify'ın burada ne yapacağı, adım atmazsa, çünkü bir süreç başlamış gözüküyor, RTÜK'ün ne yapacağı? Tabii RTÜK derken sadece RTÜK'ün mevcut iradesini veya idaresini kastetmiyorum. Sonuçta bu uluslararası da bir mesele. Yani sadece hukuk çerçevesinde kanuna bakarak çözülebilecek bir mesele değil. Uluslararası saygınlığı var Türkiye'nin, toplumsal bir karşılığı var bunun, sosyolojik bir karşılığı var. Bir de gençler...
Bir de şey aslında şey yani, bir de öncü hani bir ne diyeyim deneme şimdi asıl Twitter falan mesele ya, Twitter bir de mesele yani şimdi acaba hani Spotify kapatılırsa bu da Twitter'a böyle bir gözdağı gibi olmuş olacak herhalde. Türkiye herhalde şey diyecek, Spotify'ı kapatın Twitter'a da bak.
Tabii yani Türkiye zaten bu tür internet mecrasına bir türlü, benim zaten mesela bu Spotify'ı da etkileyen bu yasa çalışması yapılırken en çok itiraz ettiğim nokta şuydu. Siz dünyayı Türkiye'den şöyle bir gözlükle, 90'ların Türkiye'siyle gözlüğüyle dünyayı anlamaya çalışıyorsunuz. Yani radyoyu denetlemek kolaydır, televizyonu denetlemek kolaydır. Çünkü bunların teknik kaliteleri basittir sistematik olarak. Ama internet dediğiniz dünyayı denetleyebilmeniz, hele hele bunu da çok baskıcı, benim dediğimin dışına çıkmamanız gerekir. Ben ne istiyorsam o çerçevede yayın yapacaksınız gibi bir anlayışla baktığınızda işte karşılaşacağınız sorun budur. Yani Spotify tamam sizin dediğiniz gibi şey diyebilir. Tamam, Türkiye benim için çok da önemli bir pasta olmayabilir, pazar olmayabilir.
Bilemiyorum şu anda abone sayısını. İsterse 10 milyon olsun. Ne olur ki? 300 milyon abonesi var sadece kıtada. Ya da bir başka ülke Avrupa kıtasına baktığınızda milyonlarca, 10 milyonlarca aboneden söz ediyorsunuz. Ve baskıyla da karşılaşmıyor. Yani bir de şu var Nevşin Hanım, hep gözden kaçırılmak istenen, ısrarla da söylenen bir dil var. Efendim, Türkiye'de internet denetlenmesin mi? Yani denetimsiz bir alan olur mu? Şimdi cümleye baktığınızda gerçekten çok etkili. Evet tabii televizyon, radyo, bütün şeyler denetliyor. Oysa bu yasa çıkmadan önce de internet denetlenen bir mecraydı Türkiye'de.
Ay, yahu yasalar, ben bunu söylüyorum.
Eğer öyle olsaydı nasıl kapanırsın?
Yasa zaten interneti de kapsar. Yani birine hakaret etmek, mesela işte hakaret suç olmasın, hakaret suç, ha internetten yapmışsın, ha yüzüne yapmışsın.
Fark etmiyor ki.
Bunun farkı yok ki. Ama dediğiniz gibi yani burada hedef şaşırtma var. Her şey birbirine karıştırılıyor dediğiniz gibi sanki internette denetim yokmuş gibi. Ama yani burada mesele çok acayip. Hayır, hadi bizim şeyimizi geçtim diyeyim yani özgürlüğümüzü. Ya diyorsun ki ben turizm ülkesiyim, turist gelsin diyorsun. Turist gelecek, Spotify çalışmayacak burada falan.
<laughs> Evet, sınırı geçtikten sonra.
Yani. Ama bir yandan da 2,5 sene YouTube kapalı kalmıştı yani.
Ama bakın bu önümüzdeki dönemin de habercisi aslında. Çünkü şu ana kadar sizler, yani sizler derken izleyiciler veya internet yayıncılığı üzerine çalışan insanlar şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bakın şu anda Türkiye'de biraz önce söylediğim saray tarafından Türkiye'deki yayıncılığın %95'i çok net kontrol altında. Çok net. Zaten bu kontrol nedeniyle bu alternatif, özgün ve özgür yayıncılık yapılabilen alanlara yöneldi insanlar. Yani internet o olanağı sundu aslında. Ve görüldü ki şu anda emin olun internet üzerinden yayın yapıp Türkiye'de kontrol altındaki %95'ten daha etkili olan mecralar var. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz milyonlarca lira harcıyorsunuz, o kadar insanı besliyorsunuz, ekranları dizayn ediyorsunuz, bütün televizyonlar sizin, onlara özel altlar bile getiriyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz hani deyim yerindeyse işte şu anda sizinle yaptığımız yayın gibi aslında çok çok büyük yatırımlar istemeyen sadece insanlara ulaşabilecek bir alan yaratıyor ve bu alan %95'ten daha çok etki yaratıyor ve özgür ağırlığı daha fazla, inandırıcılığı daha yüksek. Çünkü farklı düşünceleri veya bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ama diğer tarafta çok kanallı, tek sesli bir Türkiye yaratılmak isteniyor. Sorun bu. Yoksa interneti siz denetleyebilir misiniz? Ben size şöyle söyleyeyim. Yani rtük üzerinden denetleyebilmek olanaksız. İçindeyim yani, sistemin içindeyim ben. Bir parçasıyım. Neden denetleme? Bir kere insan kaynağınız buna yetmez.
İki, teknolojik altyapınız yetmez. Yani sadece şu olabilir, muhbirlik üzerinden, yani işte Nevşin Hanım'ın programında şöyle bir yayın olmuş denir. Nokta atışı o cımbızlanır sistemden, havuzdan o çekilerekten bir yaptırıma gidilebilir. Ama şu göz ardı edilmemeli. Biraz önce söylediğiniz turist diyorsunuz. Sadece turist olarak da bakmamamız gerekiyor. Bir de Türkiye'nin bu dünya üzerinde uluslararası arenadaki saygınlığı söz konusu. Sürekli olarak interneti yasaklayan, Wikipedia'yı kapatan, Booking'i kapatan, ondan sonra Twitter'ı engelleyen, internet üzerinden erişimi engelleyen sürekli ve bugüne kadar eğer rtük internet denetimi yapmadıysa, ki yaklaşık bir yıldır yetkisi var, yasal olarak tanınmış bir yetki. Sanmayın ki RTÜK'ün özgürlükçü anlayışının bir sonucu. Hayır, lisanslama süreci tamamlanmadı. Bakın, lisanslama süreci tamamlandığı andan itibaren rtük internet yayıncılığı üzerinde bir kara bulut gibi çökecektir, emin olun. Yani Spotify şu anda biz sadece teknik bir belge eksikliğinden kaynaklı sorunu konuşuyoruz. Bakın içeriye daha hiç gelmedik. Nelere müdahale edeceği, neleri sansürlemek isteyebileceği veya nelerin çıkartılmasını isteyebileceği, doğrudan doğruya çıkartılmasını isteyebileceğini biz bilmiyoruz. Bunları ne zaman göreceğiz? Şu anda işte verilen süreler tamamlanmak üzere, lisanslama çalışmaları bittikten sonra tıpkı diğer televizyonlarda olduğu gibi rtük bir denetim mekanizmasını devreye sokacak. Peki ölçü ne olacak? Şimdi normalde bir anayasal hukuk, anayasasında hukuk devleti olarak yazan bir ülke için şu beklenir: kanunlara uyması gerekir. Yani işte RTÜK'ün kendi özel yasası var. Yayınlarda nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili. Peki o ilkelere rtük uyuyor mu? Hayır, uymuyor. Somut bir örnek vereyim size. Kadına şiddet konusunda örneğin bir çalışma yapmıştım. 16 bin şikayet gelmiş RTÜK'e. Görüşülen dosya sayısı 0. Şimdi oysa yasa diyor ki kadına şiddeti sadece kadına değil, bütün insana ve canlıya, doğaya doğru şiddeti engellemek gerektiğini, yayınlarda bu dilin kullanılmaması gerektiğini söylerken kullanılıyor. Türkçenin kötü kullanımı diyorsunuz, argo diyorsunuz, küfür diyorsunuz, hakaretler zaten sabahtan akşama bütün ekranlarda ciddi anlamda yayınlanıyor. Ama baktığınız zaman rtük ne kadar yasaya uyuyor? Şimdi hani Spotify'a gelince kanunlara uymak zorundasın. Ama Türkiye'deki yayıncılık sektörüne baktığınızda sizin mahalle mi, bizim mahalle mi, aşağı mahalle mi, yukarı mahalle mi gibi yasal olmayan ve bir hukuk devletinde olmaması gereken ölçütler devreye giriyor.
Anladım. Yani ben sizin söylediğinizden şimdi şu aşamada çıkardığım Perşembe günü dananın kuyruğu kopar.
Evet.
Ve yani RTÜK'te Spotify'ı yasa uyarınca şak diye kapatır vallahi diyorsun.
Yasa uyarınca şak diye kapatır mı? İşte orası aslında hem RTÜK'ün hem de Türkiye'deki siyasi iktidar için bir sınav alanıdır. Çünkü gri bir alan. Yani kesin ama kesin kapatılır, kesin denetlenir diye bir hükme varmak bence çok iyimser bir bakış açısı değil. Burada önemli olan şey şu. Türkiye'nin niyeti ne? Yani RTÜK ve Türkiye ayırmıyorum, iktidarın niyetini. Gerçekten Türkiye'yi özgürlükçü bir ülke olarak lanse etmek istiyorlarsa ve bir sansürcü, sürekli baskıcı, engelleyici bir anlayışta değiliz diyorlarsa mesela Spotify o anlamda bir fırsat sunuyor Türkiye'deki yönetimlere. Nedir o? Çözüm çok basit aslında baktığınız zaman. Tabii ki yasal mekanizmalar var, yok diyemeyiz. Sonuçta 72 saat ama 72 saat bittikten sonra birazcık daha esnek davranılabilir. Eğer her şeyi siz kitaba bakarak yapmaya çalışırsanız o zaman hukuk dediğiniz şeyi bir bütün olarak algılayamadığınızda sadece yasayı okuyan insanlar veya kurumlar olursunuz. Yapılacak şey bir yönüyle şu olabilir. Örneğin İsveç merkezli bir yapıdan söz ediyoruz, tüzel bir kişilik. Dışişleri kanalıyla, çünkü RTÜK'ün doğrudan doğruya İsveç'in Ankara'daki Büyükelçiliğine yazı yazması tahammüllere uygun değildir. Ama ne bileyim Dışişleri Bakanlığı kanalıyla iletişim kurulur. Eğer bir iyi niyet varsa, yani sansürleme isteği yoksa, özgürlükleri baskı altına almak veya bu bir insan hakkıdır da aynı zamanda. Hak ihlaline yol açmak istenmiyorsa, iyi niyet varsa elçilik Dışişleri kanalıyla elçiliğe ulaşılabilir. Spotify'a DM'den yürüyünceye kadar. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Diplomatik bir girişimde bulunabilir. Ha, ona rağmen eğer hala Spotify'ın bir tutumu varsa belki bir pasif direnişte bulunuyor. Bilmiyoruz ki.
Evet.
Yani Türkiye'deki kuralları tanımadığını bir şekilde ifade etmek istiyordur. Belki de onun ifade etme biçimidir. Onu bilmiyoruz. Ama önemli olan sizin niyetiniz. Yani Spotify tamam ama siz de bunu bir fırsat bilip kapattığınızda sadece şarkıyı, türküyü değil, Türkiye'nin ve Türkiye'deki insanların dünyayla olan entegrasyonunu, iletişimi, nefes borusunu kesmiş olacaksınız. Böyle de bir yön olacak. O açıdan bir sınav olarak da değerlendiriyorum.
Tamam. İlhan Bey teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.